Onların tutuklu yargılanması gerekiyor ki ben de rahat nefes alabileyim. Bütün kadınlar rahat nefes alabilsinler.
Utanmaz adam genç kadına zorla yasaklı madde verdi. Talihsiz kadına cinsel saldırıda bulundu. Genç kadını arayan annesine şu anda ona tecavüz ediyorum dedi.
Tekrar kızımı aradığımda şahıs telefonu açtı ve bana dalga geçerek bana senin kızına tecavüz ediyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum diye o anları benim kulaklarıma duya duya her şeyi bana dinletti.
Korkunç olayın adresi Antalya. Çiğdem adlı kadın çalıştığı bir eğlence mekanından çıktığı sırada taksi durağına gitmek için müşterisinin aracına bindi. Durağa gelindiğinde Murat isimli adam kadının araçtan inmesine izin vermedi. Kadını önce darp eden acımasız adam genç kadını kendi iş yerine götürdü ve zorla uyuşturucu vererek tecavüz etti.
Kendi iş yerinin içine sokuyor. Orada çalışan bir elemanı da yardımıyla kızıma madde içirmeye çalışma, tecavüz, darp, kızımı götürüyor, yolda bir kenara atıyor.
Antalya 11. Ağır Ceza Mahkemesi'nde hakim karşısına çıkan tutuksuz olan kişiler suçlamayı kabul etmeyerek beraatlerini istedi. Mahkeme duruşmayı erteledi. Duruşmanın ertelenmesi üzerine Çiğdem isimli kadın dayanamadı ve intihara kalkıştı. Kardeşinin son anda kurtardığı talihsiz kadın %99 engelli kalarak yatağa bağımlı hale geldi.
Kızımı bu duruma getirdiler ve ben kızım şu an yatağa bağımlı, gördüğünüz gibi makineye bağımlı ve ben adaletin yerini bulmasını istiyorum.
Mağdur kadının avukatı Bilgenur Yalçın ise kendisinin de olaya karışan kişiler ve avukatları tarafından tehdit edildiğini iddia etti.
Çiğdem Hanım'ın davasını gönüllü olarak üstlendiğim gibi bundan sonra da sonuna kadar beni de tecavüze tekrar tehdit etseler, ailemi de tehdit etseler sonuna kadar gideceğim. Bu tarz dosyalarda yalnız bırakan, tecavüzle, öldürmekle tehdit eden bütün bu zihniyete karşı devletimin yüce adaletine güveniyorum.
Şimdi bu yaşanan gerçekten ciddi bir trajedi. Yani önce tecavüz, sonrasında gelen tehditler. Hemen Hülya Baran'a döneceğim, canlı yayında kendileri ki kızının bir taraftan bakımını üstleniyor, diğer taraftan hakkını aramak için bir savaş halinde. Hülya ablacığım selamlar, iyi geceler. Biz bu haberi gördükçe gerçekten tiksindik. Yani her satırı iğrenç çünkü. Ne oldu? Başından bir anlatır mısınız lütfen?
Bu şahıs oradaymış. İlerleyen saatlerde normalde kızım çocuğunu sesini duymak için sürekli arardı hani beni. Belli bir saatten sonra aramadı. Daha sonra saat 12'yi vuruyordu. Orada bu şahıs Sanırım mekan sahibi kızım eve gelmek istemiş. Onların anlatımı öyle.
Hı hı.
Mekan sahibinin. Sonra normalde hiçbir çalışanını başka bir araçla göndermez. Servisle gider, servisle gelir. O gün neden öyle oldu onu ben de anlamadım. Kızımı bu şahsa, kızım eve gitmek istediği için taksi durağına bırak demiş. Bu şahıs da kızımı taksi durağına bırakmıyor. Oradan alıyor, direkt kızım inmek istediği için oradan başlıyor darp etmeye. Kızım oradan inmek istediği için sürekli vurarak, işte kendi iş yerine zaten arabada başlamış şiddet. Yanındaki çalışanla beraber zaten aşağı indiriyor arabadan. Sürükleyerek kızımı içeri götürüyor. Daha sonra
Görüntülerde zaten şu anda da izletiyoruz onu. Yani eldeki kamera kayıtlarıyla zaten ortada.
bir şahıs çalışanı onu çağırıyor. Sonra şişe gibi bir şeyin içinde diyor, buhar gibi bir şey diyor.
Hı hı.
Biri diyor tuttu diyor beni, biri tuttu, biri zorla diyor onu bana koklatıp çektirmeye çalıştı diyor. Ve ondan sonrasını diyor hatırlamıyorum diyor, bayılmışım diyor.
Anlıyoruz zaten, haberde de belirttik, yani neyin ne olduğu belli. Arabanın içerisinde döve döve götürdüğü iş yerinde ne yazık ki ırzına geçiyor kızınızın.
Pardon ben orayı atlattım. Şimdi arabanın içinde kızıma, kızım beni aradı.
Size zaten söylediği diyorum ya, her satırı iğrenç, biz haberi hazırlarken bile gerçekten tiksindik. Size aşağılık bir tavırla kızına tecavüz ediyorum, ırzına geçiyorum diyor.
Aynen, evet, aynen ben bağırıyorum kızımı ver bana diye, kızımın hiç sesi çıkmıyor ve bunu öyle bir anlatıyor bana söylüyor. Ben bağırıyorum kızımı ver diye, sonra telefon kapandı. Kızıma bir şey oldu, kızıma yardım.
Peki siz kızınızı bu korkunç, gerçekten iğrenç saldırı sonrasında ne zaman buldunuz? Nerede buldunuz?
Kızımı yolda bir kenara atıyor. Ayağında tek ayakkabısı var, teki yok. Zaten tişörtünün biri oradan olay inceleme tarafından bulundu. Daha sonra da kızımı o yol kenarına atıyor. Kızım oradan mekan sahibini arıyor. Mekan sahibi geliyor, kızımı oradan alıyor.
Şimdi bak ablacığım, ben hani biraz da açık konuşacağım. Mekan sahibi zaten hani diyorsun ya, mekanda çalışan kadınlar servisle geliyordu, gidiyordu. İlk kez böyle bir şey oluyor. Bu adama teslim ediyor bir şekilde. Zaten bu iş nereye varacağı belli başından. Yani mekan sahibi de bu işten haberdar.
Evet.
Tabii böyle şiddet vesaire belki bilmiyordu ama sonuç şiddet ortaya çıktıktan sonra, bu ırza geçme, aşağılık eylem ortaya çıktıktan sonra işin üstünü kapatmaya çalışan da o dediğiniz kişi, mekan sahibi.
Kesinlikle, kesinlikle. Kızımı bunlar zaten kamera kayıtları orada belli bir yer var. Kapalı pazar dedikleri bir yer. Orada bunlar kendi aralarında alışveriş yapıyorlar, para alışverişini. Güya kızımdan özür dilemiş. Hatta mekan sahibi bana şunu dedi. Özür diledi dedi, bir de dedi, niye dedi şikayetçi oldunuz dedi.
Zorla alıkoyma var, tecavüz var. Parası yok diyorsunuz çantasındaki, gasp var.
Sigara basma var. Sigara.
Daha ne olacakmış?
Kızım eve geldi, baygın bir şekilde yatağa yattı. Ve anne dedi yanıma gel dedi ve kızım titriyordu. Sadece bana sarıl diyordu. Darmadağındı saçı başı. Kızımın üstüne çıplak diye üstüne bir ceket veriyorlar. Şahsın ceketi. Çünkü benim davam
Anladım. Şu an nasıl? Kızınız şu an nasıl?
Murat Kaya.
Bir de bir intihar girişiminde bulunuyor bu yaşadığı travmayla. Ve şu anda toruna siz bakıyorsunuz çünkü kızınız bildiğim kadarıyla yatağa bağımlı değil mi?
%99 yatağa bağımlı. Zaten fotoğraflarda da gördüğünüz gibi tek kişiyle de yapılamıyor. Oğlumla beraber bakıyorum.
Anladım.
Evet. Oğlum bakıyordu.
Ablacığım, hukuka güveneceğiz. Avukatınız da bu mücadelede zaten yanınızda. Biz de adaletin yerini bulacağına inanıyoruz. İşin doğrusunu, en adaletli şeklini zaten hukuk kararlaştıracaktır. Çok teşekkür ediyorum Hülya ablacığım. Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
İşte Hülya Baran kızının durumunu anlattı. Ve avukatım yanımdaydı dedi. Bir Allah'ım bir de avukatım vardı dedi. Avukatın da başına gelenler son derece önemli. Zaten şu ana kadar anlattıklarımız gerçekten iğrenç. Yani zorla alıkonulan bir genç kadın dövüle dövüle bir yere götürülüyor. Yasaklı madde kullandırılarak zorla ırzına geçiliyor. Ayağında tek pabucu var halde bir yol kenarına terk ediliyor. Sonrasında o genç kadın yaşadığı travmayla intihar ediyor. Şu anda yatağa bağımlı. Ve bu ailenin, bu genç kadının hakkını arayan avukat da Bilgenur Yalçın da şu an canlı yayında, o da tehdide maruz kalıyor. Bilgenur Hanım'a da merhaba diyelim, iyi geceler. Avukat Hanım, nasıl bir tehdide maruz kaldınız? Yaşanılanları anlattık. Sonrasında bu kez size şiddet iması, daha doğrusu size cinsel yolla saldırı iması, tehdidi, ailenizi de öldürmekle tehdit etmişler.
Hı hı.
Bir anlatır mısınız ne olduğunu?
Evet, bu olaylar boyunca sürekli tanımadığım polisler tarafından ekleme talepleri gönderildi. Uygunsuz içerikli mesajlar atıldı tarafıma. Ben bunların hepsine sinirimi bozduğu için cevap vermeyerek, engelleyerek karşılık verdim. Bunun ardından en son celseden önceki gün, en son celsenin olduğu gün, duruşmadan yarım saat önce kadar ailemin yaşadığı eve Yakınına bir araç geldi. Plakası karşı tarafın avukatının memleketi olan Bucak iması taşıyordu. Ve bize bir silah gösterdiler bagajın içerisinden. Basın kartıyla beraber. Hani demek istiyorlar ki ben Çiğdem'i kız kardeşim gibi gördüm diye her duruşmada söylediğim için bana diyorlar ki biz senin kız kardeşini öldürürüz eğer ki basına gidersen. Böyle bir şeye maruz kaldım.
Gerçekten akıl alır gibi değil yani bu kadar pervasızlık, yani ortada bir suç var. Tabii ki yargı karar verecek, yani siz hukuk diliyle konuşuyorsunuz. Henüz hüküm kesinleşmemiş olsa bile iddialar, ortaya konulan raporlar, deliller, güvenlik kamerası görüntüleri ortada. Bir de üzerine siz hak arıyorsunuz diye genç bir kadın, şu an yatağa bağımlı bir kadının başına gelenlerin hesabı sorulsun diye hukukta mücadele ederken size de yine hukuk dışı bir yöntemle ölüm tehdidi, cinsel saldırı tehdidi. Peki bununla ilgili siz de suç duyurusunda bulundunuz sanıyorum.
En son silahlı tehditte artık bulundum. Son aşama oldu çünkü aileme yönelik olmuştu artık. Bizzat kendime yönelik olan şeyleri şahsi algılamadım. Karşı tarafın sosyoekonomik seviyesine bağladım. Hani o onun kendi tercihidir dedim. Ben dedim ona prim vermemeliyim dedim. Ama en son raddede kendi güvenliğim için tehlikeyi görünce medyaya haber vermek kararı aldım. Ve kamuoyunu bundan haberdar etmek istedim. Genç avukat arkadaşlar da bu yaşadıklarımızın ne kadar zor olduğunu biliyorlar. Özellikle genç kadın avukatlar da benzer dosyalarda benzer şeylere rastlıyorlar. Bu alanda daha çok aktif olan, daha emektar ablalarımız zaten, avukat ablalarımız bunları çok yaşadılar, bunlara çok maruz kaldılar. Yani Türkiye'de genç kadın olmak zor, genç kadın avukat olmak da zor.
Anladım.
Türkiye'de ne diyeyim, kadın olmak zor galiba.
Gerçekten Türkiye'de adalet, evet hepimizin ihtiyacı var ama adalet müessesesine ne yazık ki güven böylesi durumlarda azalabiliyor. O nedenle size yine bu mücadelede gerçekten kolaylıklar diyorum. Zor, işiniz çok zor. Çok teşekkür ediyorum. Vaktim de dar.
Rica ederim.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin avukat hanım.
Görüşmek üzere. Sağ olun size de.
Sağ olun.